Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine kutu açılımı videolarından birindeyiz. Bugün kardeşimin hesabında süper bir sürü kutu biriktirdim. Bakın mesela 10 önceki çektiğim öncekileri açmış kardeşim. Ben böyle böyle biriktirdim. Yukarıda da var hatta. Onları da göstereyim. İki tane megamız var. Burada da Brock var. Altınlar var. İstiyorsanız hemen geçelim ama size bir şey göstereyim. Beğendiğim her bir troll haritada iki kutu açacağım. İki tane kutu açacağım. Evet. Başlayalım. Ah, yanlışlıkla Barley. <laughs> Barley. Girelim. Okey. Şimdi aga kaç. Yok, hiç sevmedim. Hiç sevmedim ve Barley ile girmeyeceğim. Kardeşimin hesabında Pam ve Edgar var. Edgar'la gireyim. Her bir troll harita gireceğim. Beğendiğime beğendiğime bakacağım. Aa, yine Among Us haritası. Hep böyle haritalar yapıyor ya. Bilmiyorum, ben Among Us'u seviyorum. Kesinlikle severim. O yüzden buna bir beğeni atıyoruz ve iki tane kutu açmıyoruz.
Back on the grind.
İlk önce bir şeyimize bakalım. Oranımıza bakalım. Oranımız kaçmış? Efsanevi oranı 0.10. Destansı 58, gizemli de 28. Aa, süper enderler de çıkmadı. En baştan başlayayım ben. İlk önce burayı bir süpüreyim. Bir tane kutu. Bunu ver. Şeye verdik. Buna da verdik. Aldım. Bir tane büyük kutumuz var. Aç bunu. 50 bir şey çıkmadı. Tamam. Burada. Oo, Brock geldi.
Time to move to the boombox groove.
Alayım ben Brock'umu. 50 altın da alayım. Güzel. Şimdi devam edelim. Hadi be, hadi be, ama ya, hadi be, hadi be, hadi be. Evet, geldi.
This is so lame.
Labirent bitti.
Get away from me.
Alamadım maalesef. Ve çok kasıyor. Bunu da beğenelim. Çünkü labirentler böyle güzel de biraz kasıyor ondan. Tam ilk kutuyla başlayalım. Bir büyük kutu açıyorum. Bu arada megaları sona saklayacağım. Megaları sonda açacağım. <clears throat> Bir tane daha büyük kutu. 31'in büyük kutusu arkadaşlar geldi ve bir şey çıkmadı.
Bir çıkmaması üzücü. Üzülüyorum ben. Bromuz geldi. El Prim. Aa, pardon pardon pardon. Yanlışlıkla ekranı kaydırdım. Pardon pardon.
El Primo is here.
Ekran kaydı. Devam edelim.
Showtime.
Arkadaşlar yanlışlıkla duraklatmışım. Fark etmedim bile ama tamam. Güzel. Bu güzel bu arada, ben bunu beğeniyorum.
El Primo is here.
Hemen kutu açalım. İki tane daha. Bir savaş kutusu. Penny! Penny'mizi çıkarttık yani savaş kutusundan. Geldi bize Penny, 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 Penny. Bir tane de büyük kutu. 97 nedir ya? Büyük kutulardan bir şey hissetmiyorum. Hadi Penny ile gidelim. Penny yeni geldi sonuçta. 6 kaldı. Kutularımız bitiyor. Az bir videoda olabilir. Aha, güzel güzel. Ben böyle haritalardan çok hoşlanıyorum. Böyle Frank alacaksın var ya burada. Üf. Mük. Artık bir bir açmaya başlayacağım. Bir tane büyük kutu. Sen bir şey ver. Veriyor musun? 82 vermedi. İkincisine de girelim. Burada Colt alayım. Girdim oyuna. Bakalım ne geldi. B. Güzel. Güzel. Bu da güzel. Hadi bakayım. Kazanayım. Aga be, gel buraya. 14 rütbe, ben ne yapabilirim? 14 14. Güzel güzel güzel. Harita incelemedim ama olsun. Yine bir tane açalım. Kaydırdım. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Olsun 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 olsun. Moral bozmak yok. Jess'imizi alalım ve oyuna girelim. Oyun geldi. Evet bakalım. Alayım şunları abim. Alayım şunları, bana karışmayın ya. Kardeşimin hesabına şu ana kadar bir tek Penny çıktı. Bir şey çıkmadı. Yani öyle bir Aa!
Beğenmedim ben. Ben bunu kabul etmiyorum. Jessie'yle bir daha gireceğim. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul edemem. Adam benim zıpladığım yere pusu kuruyor yani. Böyle bir adamlık olabilir mi? Çıksın karşıma.
Jess will fix it.
Aha güzel. Benim en sevdiğim haritalardan biri.
Where will I put my friend?
Böyle açık havalı, böyle nasıl diyeyim, öyle gece olmayan, mezarlık olmayan. Daha güzel. Gidiyorum. Bu arada sesi kısmayı unutmuşum ben. Sesi kısayım. Oh, oyunun sesini biraz kıstım. Hop aldım. Aa, alamadım. Oğlum onu kaçırırsanız vallahi alırım. Oğlum bu rozalar benden ne istiyor? O rozalar benden ne istiyor? Rozadan nefret ediyorum. Ama güzel, harita güzel. İnceledik biraz. Bir tane daha açalım. Mega'yı son. 107 nedir abi? 107. Şimdi bir tane daha girelim. Bu sefer de Shelly ile girmek istiyorum. Hemen girelim. Oyuna girdim. Girdiğimde bir baktım ne var? Brawl Stars'ın logosu. Logosu, logosu. Aldım seni, yedim seni. Tuzağa bak bak bak. Bum! Dikşat bu. Oh, come on. Abi ben neyim ya? Bu iki. Şurada bir tane Shelly var. Oğlum bu haritada bir tek bir şehir olabilir lan. İki Shelly ne demek? Gel gel sen gel. Oğlum sen kimsin bana ulti çekiyorsun lan? Ha? Sen kimsin oğlum? Hop hesaplaşmaya kaldım, gidiyorum. Ah. Neredesin? Where are you? Oh, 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 boom. Oğlum pusu kurmayın lan bana. Güzel. Ah yanlışlıkla beğenmemeye bastım. Olsun. Şimdi kodlarla yapalım. Şimdi eğer bildiğiniz böyle çok işe yarayan kodlar varsa lütfen bana yazın. Ben iki tane en işe yarayanı biliyorum. Birincisi Rosetman. Evet, Rosetman'ı girdim. Bir tane kutu açıyorum. Mega. Gözümü kapatıyorum. 6. Oh, 6 yazdı. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Bakın ne çıkıyor.
Olsun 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 olsun. Şimdi bir tane de bildiğim, nereye geleyim? Landi var. Landi. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. Landi. Yaz. Ah. Landi küçük harflerle yazılıyor değil mi? Landi. Yazdım. Şimdi diğer bir kutumu açıyorum. 1006. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tam 3 karakter çıkarttım. Bundan böyle.